Sevgili beşinci sınıflar, son denememizin matematik sorularından sorduklarınızın çözümlerini yapacağım. Arkadaşlar ilk sorumuz A kitapçığında yedinci soru. Üçgen ve altıgen görüyorsunuz. Bir ip şekil birdeki tahta üzerinde birbirine eşit uzaklıkta bulunan üç adet çiviye bağlanarak bir kenar uzunluğu on dört santim olan eşkenar üçgen oluşturulmuş. Arkadaşlar bunu görünce hemen altını çiziyorum çünkü bu bizim için önemli. Kenarımız on dört ve biz eşkenar üçgeniz. O zaman on dört, on dört, on dört kenarlarımız vardır. Burada aynı ipi kullanıp bu sefer düzgün altıgen oluşturmuş. Buna göre düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu ne kadardır diyor. Arkadaşlar sorumuz gayet kolay bir soru. Birinci aşamada şunu yapıyoruz. Önce ip uzunluğunu bulmam lazım. İp uzunluğunu bulurken e, üçgenden faydalanıyorum. on dört kenarlarımız olduğu için üç tane çarpıyorum arkadaşlar. Bizim toplam ip uzunluğumuz kırk iki santim yapıyor. Buradan da arkadaşlar altıgene geçiyorum. Altıgenin bir kenar uzunluğunu istemiş. O zaman şunu yapıyorum. E, altı tane kenarımız olduğu için düzgün altıgenimizde toplam kullandığımız ip de kırk iki santimse ne yapıyoruz? kırk ikiyi altıya bölüyoruz. yedi santim. Bu bizim altıgenimizin bir kenar uzunluğu oluyor.